Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aşırı lezzetli ve pratik patates püresi yatağında tavuk yemeği yapacağız. Hazırsanız tarifin yapılışına geçelim. Öncelikle 3-4 adet soyulmuş patatesi ortadan 2'ye veya 4'e bölüp sıcak suda haşlıyoruz. Haşlanan patateslerimizin üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı sarımsak tozu ve 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz. İyice püre haline getirdikten sonra 1 su bardağı süt ekliyoruz ve homojen kıvama gelene kadar iyice karıştırıyoruz. Şimdi tavuklarımızı pişirmeye başlayabiliriz. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz. Yağımız kızdıktan sonra 2 adet sıçan dişi soğanlarımızı ekliyoruz ve bunu 10 dakika boyunca kavuruyoruz. Şimdi de sıçan dişi şeklinde doğranmış tavuklarımızı ekliyoruz ve bunları suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyoruz. Suyunu salıp çektikten sonra sıçan dişi kapya biber ve yeşil biberlerimizi ekliyoruz ve bunları da 10 dakika boyunca beraber pişiriyoruz. Mantarlar erken piştiğinden en son mantarları ekliyoruz. Ardından bir yemek kaşığı salçayla beraber kavuruyoruz. Salçamızın kokusu çıktıktan sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Ben bu tarifte tuz, kişniş, kekik ve karabiberden birer çay kaşığı kadar kullandım. Sizler dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Tuz miktarını da artırıp azaltabilirsiniz. En son ocağın altını kapattıktan sonra kıyılmış yarım demet maydanozu ekliyoruz. Şimdi de bir borcama patates püremizi düzgün bir şekilde yayıyoruz. İyice yaydıktan sonra tavuklu harcımızdan ekliyoruz. Üstü kızarması için rendelenmiş kaşarımızı ekliyoruz ve borcamımızı 200 santigrat derecede üstü kızarana dek fırınlıyoruz. Görüntüsü ve tadı mükemmel yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sizler de yeni tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zile tıklayabilirsiniz. Ve yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.